Oldu mu?
Oldu oldu.
Bir gün Emircan'la Rüzgar kardeşmiş. Ve Rüzgar'ın da bir sevgilisi varmış. Adı ise Güneş'miş. Bir gün akıllarına banka soymak gelmiş. Kanka.
Efendim.
Kanka banka soyalım ya.
Oldu kanka ya, zaten canım sıkılmıştı.
Kanka bin arabaya.
Kanka bombayı sen mi patlatırsın ben mi patlatayım?
Kanka ben patlatırım.
Tamam kanka. O zaman ben de kart alırım.
Maksimum hızı 55 yapıyorum.
Ya kanka hızlı gidelim. Kanka sevgilin korkmaz değil mi?
Yok kanka korkmaz. Bankaya gittikleri an aklısına çantalarına bakmak gelmiş. Kanka ben torpili alıyorum.
Tamam kanka.
Silah da al.
Kanka benim silahım var zaten.
Hadi kanka son 2 3 koş. Vum.
Kanka ben elimde silahla bekliyorum şu an.
Tamam kanka. Bir gün bankaya gittiklerine kadar bir de sevgilisi Rüzgar'a çiçek göndermiş. Kanka bankaya yaklaştık, hazır mısın?
Hazırım aga.
Emin misin soyacağımızdan? Canın çok sıkılmış da.
Aynen aga, canım çok sıkıldı soyalım.
Hadi. Koş koş koş.
Kanka atla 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 atla. Aga kart benim, kart benim, kart aldım. Gel buraya gel buraya gel buraya. Gel buraya.
Hemen sevgilisi arabada bekliyordu. Aç hemen kanka, aç aç.
Açtım açtım açtım, gel buraya.
Torpili koyuyorum.
Patlat patlat. Kanka geri çekil. Kanka geri çekil.
Kanka ben koydum ki.
Aga, aga kapıya koymuş. Aga niye kapıya torpil fırlatıyorum? Kanka birisi geldi. Al gitmiş.
Hemen hemen hemen.
Al buraya al buraya al buraya. Aldım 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 aldım. Kapıyı açtım. Kanka gel buraya gel buraya gel buraya. Kapıyı açtım.
Kaç kanka kaç.
Kaç.
Hemen aldıklarından kaçtıktan sonra sevgilisi yokmuş. Kanka sevgilim yok. Kanka sevgilim yok.
Kanka sevgili nerede?
Gördüm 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 kanka, bin bin bin.
Bindim aga.
Kanka oyunculara baksana. Sevgilim bin bin.
Aga sevgilin havuzda yüzüyor.
Kanka yazsana ya. Ve sevgiline bekledikçe bekledikçe sevgilisi orada yüzüyormuş. Ve birden kankası Esin yazmış. Sevgilisinin adı Esin'miş ama gerçek ismi Güneş'tir. Ya bu ne ya? Birazdan polisler gelecek.
Rüzgar'ın kankası ise hala yazıyor. Kanka yağmur yağıyor ya.
Kanka. Kanka ben bunu kanka sevgili kucağıma alıp arabaya götüreceğim. Sıkıntı olur mu?
Kanka ben alırım, ben alırım.
Tamam aga.
Kanka.
Aga çabuk çabuk çabuk.
Ya evimi yasakladım.
Aga çabuk gel şuraya. Polisler gelecek birazdan.
Ya. Evet, esin alınca video başlatılmıştır. Ve hemen sevgilisini aldıktan sonra kaçmıştır. Kanka araba sürmüyor, sen sür kanka.
Kanka bekle bekle bekle. Aga aracı falan mı kilitleyelim? Nereye gidelim?
Kanka bizim eve git, kanka bizim eve git, kanka bizim eve git.
Aga bekle bekle bekle. 2 dakikada gideceğiz şimdi.
Tamamdır kanka. Ve hemen evlerine doğru gidiyorlardı. Of kanka of. Aradan bir saat geçti. Hala şey. Allah'tan yetiştik ha.
Aga polisler bu arada her yerde bizi arıyor ha. O kadar rahat olma istersen.
Aha burası.
Adamlar her yerde bizi arıyor oğlum. Gir şu eve. Aga bagajı aç, arabayı saklayacağım.
Kanka bagajı ben nasıl açayım ki? Sevgilim açabilir.
Aga aç çabuk aç.
Kanka dur bekle, bagaja gireceğim bekle. Bagaj bagaj bagaj. Kanka kapı açık. Ha bagaja geldim, bagaja geldim dur.
Kapımı açık.
Heh. Bagaj nerede açıldı? Ha. Kanka açtım. Hemen gel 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 gel.
Girdim aga. Kapat.
Ve hemen kapattıktan sonra içeriye girmişler. Ha kanka sevgilim nerede? Kanka gel otur, meyve falan yiyelim ya. Canım çok sıkıldı.
Aga arkadaşlar aga içimi hiç rahat değil şu anda.
Ve hemen meyve.
Her yerde polisler bizi arıyor diyorum ya. Sen şu rahatlığına bak.
Aa, kapı kilitli değil.
Kanka senin sevgilin yok.
Hemen bakmışlar ki hangi polisler arıyor diye. Of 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 of. Bunlar ne ya? Of.
Aga bizi bir sürü polis arıyor dedim ben sana ya. Rahat oluyorsun sen bir de. Aga kapımızın önünde birisi var. Kanka sevgilin kapının önünde. Bu senin sevgilin mi bakayım? Aga senin sevgilin gel buraya.
Geliyorum kankam.
Kanka kapının önünde.
Hii. Kanka çabuk araba kur kanka. Sevgilim ölüyor kanka. <laughs>
Gel buraya çabuk çabuk gel buraya. Bir.
Çabuk kanka. Aşkım uyanacaksın biliyorum.
Aga bekle ya.
Hastaneye.
<laughs> Kanka hızlı sen lan şuna.
Aga ne yapayım ben, araba takılıyor ya.
Al sıçtın işte.
Aga araba çok takılıyor ya. Benim mi suçum?
Arkadaşlar niye kanala abone olmuyorsunuz? Abone bildirimleri niye açmıyorsunuz? Bu videoların filmin üçüsünü gelmesini istiyorsanız kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Birinci videosu da benim kanalımda. Kanalımın adısını bırakacağım yorumlara. O zaman hemen kaldığımız yerden devam edelim. Kanka sür kanka.
Kanka sürüyorum bekle.
<laughs> Senin süreceğin araba. Kanka bu ne kanka?
Kanka bir saniye bak. Kanka. Kanka polis karakolunun önünden geçiyoruz şu anda, farkında mısın?
Farkında değilim kanka.
Kanka in şuradan, in şuradan, in şuradan, in şuradan.
Benim sevgilim hepsinden daha değerli kanka.
Aga sevgilinizin hapse mi girmek istiyorsun?
Ve Yaşar sevgilisini getirmeye başlamıştı. Kanka senin var ya kanka. Şimdi küfür ettireceksin ya. Aşkım iyi olacaksın aşkım.
Aga hiç doktor da yok ya. Bu nasıl hastane oğlum?
Kanka ben doktor olayım mı?
Aga sen bu işlerden anlıyor musun?
Bilmiyorum ki kanka, ben olacağım bir kere, sevgilim için yaparım.
Aga bak yanlışlıkla sevgilini falan öldürürsün, yapma.
Yaşatacağım onu.
Aga yanlışlıkla yanlış bir şey yaparsın bak sen.
Oo yaşattım lan.
Lan.
İlk defa bir şeyi becerdim. What the... Yine bayıldı. Bu nasıl bir şey? Ve Yaşar hemen sevgilisine tecavüz etmiştir. Aşkım uyan. Her gün seni tecavüz ediyorum. Uyan. <laughs> Kanka ben artık böyle bir şey yapmayacağım kanka. <laughs>
Kanka yapma ya. Kurtulur onu bir şekilde kurtarırız. Aga ağlama.
Kanka sevdiğim kızı nasıl kaybedeyim ben? Aa doğru.
Aga ağlıyor. Aga ben sana demedim mi?
Kanka koş arabaya kanka. Allah çok seviniyoruz.
Kanka nereye gidelim? Eve gidelim deme sakın, seni öldürüyor. Evimizi şu anda polisler basmıştır bile. Nereye gidelim?
Kanka bizi gezdir kanka. What?
Kanka gezmek ne alaka? Benim bildiğim bir yer var. Gel seni oraya götüreyim.
Ve Emircan'ın bildiği yere doğru gidiyoruz. Vuhu diye bağırıyormuş.
Kanka atla.
Ve Emir Rüzgar'ın ikizi getirmiştir.
Sevgilim geldik. Burası güzel yermiş kanka. Ama kanka yatacak yer yok.
Aga yer yatağı yapacağız. Aga sevgilim benim dibimde ağlıyor.
Ağlıyor derken?
Aa tamam, şu anda ağlamıyor. Kanka yer yatağı yapacağız mecburen.
Evet kanka gel biz de gidelim odun falan bulmaya.
Aynen aga ateş.
Aradan uzun yıllar geçmiştir. Yaşar'ın sevgilisini polisler yakalamıştır. Kanka yiyecek bir şeyler buldum çantamda.
Bulamıyorsun şimdi mi bulacağın aklına geldi.
Sevgilim de hapiste. Kanka bak çantamda bir sürü şeyler var.
Aga sevgilinin hapiste olmasını boş ver. Sevgilini idam ettiler. Kanka sevgilin şu anda ölü, sevgilini unut.
Kanka ben kendime ne yapacağım biliyor musun?
Ne?
Banka soyacağım ve para kazanacağım.
Aga yine mi ya? Aga zaten bir kere banka soyduktan bir dakika sonra falan polisler bizi yakaladı, idam edilecektik. Zor kurtulduk, yetmedi mi? Aga bak bu sefer ben patlatacağım he. Tamam mı?
Tamam kanka o zaman parayı da kim alacak?
Aga o zaman parayı da sen al.
Bu sefer gizli geçit görmüştüm ben orada. Oradan geçelim mi?
Aga ben o gizli geçidi biliyorum. Gel buraya. Havuzda o gizli geçit.
Havuzdan değil kanka ya.
Aga ha tamam aga o gizli geçidi ben de biliyorum.
Kanka hadi yemeği ye de doyalım.
Aga yok ya, ben yemek yemeyeceğim.
Tamam. Hadi kanka gidelim. O an uzun yıl sonra Yaşarlar, Rüzgarlar güzel bir tane araba almıştır. Kanka arabamız çok güzel.
Aynen aga ya. Bilmem.
Kanka bir dur. Allah Allah. Tecavüze uğradık sanki. Ve bankaya gidiyorlarmış kanka. Bu ev çok soğuktu. Ben sıcaksızlıktan ölecektim az daha.
Aga ben de donacaktım. Harbi çok soğuktu ya. Yakacak ateşimiz bile yoktu.
Ya odun da bulamadık var ya.
Aynen aga hiç ağaç yok ki. Nasıl odun bulalım? Ya bu bankayı bu nasıl banka oğlum? Oğlum bu bankadan bir tane para çıkıyor ya. Gel buraya. Gel lan buraya.
Kanka kart alıyorum.
Aa, aga yok yok bende var, bende var, gel buraya.
Aldım ki ben.
Gel buraya. Patlatacağım. Lan nereye koydum ben bunu? Al buraya.
Ya.
Gel buraya, gel buraya. Yaşar gel buraya.
Yaşarlar gizli geçidi bulmuştur. Paraları bende.
Aga bekle bekle bekle, sadece beni takip et olur mu? Sadece beni takip et.
Tamamdır kanka. Elimde bir sürü para var.
Burada birkaç saniye kalabiliriz. Burada birkaç dakika kalabiliriz aga. Ay in aşağı. Aga çıktım yanlışlıkla. Gel şuraya in aşağı.
İndim kanka indim. Oğlum ya kanka artık burada mı yaşayacağız?
Maalesef.
Kanka yaşarız, sıkıntı değil.
Aga bu arada burada kameraları gözüktürebiliyoruz ha. Bakayım. Kanka arabamız dışarıda kaldı. Burada olduğumuzu anlamasınlar. Arabamız dışarıda kalmış.
Kanka biz burada geçinecektik değil mi?
Evet aga burada olduğumuzu anlayabilirler ama arabamız dışarıda kalmış.
Ama burada olduğumuzu o kadar anlayamazlar.
Aga polisler bu gizli geçidi biliyorlar.
Kanka burada iki tane torpil var.
Aga o torpilleri polisler patlatmasın sonra.
Of, sabah olmasını bekleyeceğiz bari.
Aga bu arada polisler bizi yakalarlarsa bize esinler daha çok işkence verirler. Adamlar ilk önce işkence yaparlar sonra öldürürler bizi.
Hakikaten kanka ya, ben şu an yatak arıyorum kendime, yatak yatak yatak.
Kanka şu anda biz dünyanın en büyük suçlularıyız biliyorsun değil mi?
Kanka ses geldi, duydun mu?
Aga bekle ben bir gidip bakayım. Zaten benim silahım var. Bekle.
Ya şu an çantasında yatak arıyordu ve bir an yatak görmüştü.
Aga bekle beni.
Pembe kartı.
Kim var lan orada?
Uy severim severim.
Kanka sakın dışarı çıkma.
<coughs> Yaşar rüzgar hasta olmuştu. O an ışık kapatılmasını buldu. What? Oy oğlum, kodun kol soyu soymuş. Patlattığımız hala böyle. Aha bak kapatıldı. Kanka bir tane kız geliyor bizim kız geçimize.
Kanka gel buraya. Kanka gizli geçitten çık. Kanka çık.
Kanka çıkmayı sevmiyorum.
Kanka çık buradan. Kanka çık buradan çabuk polisler geliyor. Gel buraya. Aga polisler gelecek vurma.